Çalışma unsurlarından bir diğeri de çalışma noktalarıdır. Çalışma noktalarını da bir örnek üzerinde görelim. Work Features panelimizin içerisindeki Point ve Grounded Point noktaları çalışma noktaları olarak kullanılır. Öncelikle Point komutuyla nasıl nokta tanımladığımıza bakalım. Nokta tanımlamak için bir kenarın son noktaları ya da orta noktası işaretlenebilir. Şu anda üst kenarın orta noktasını işaretleyerek bir nokta oluşturdum. Şimdi plane komutunu kullanarak temel XY düzlemine paralel ve buradaki noktadan geçen yeni bir düzlem tanımlayalım. Bu düzlemi işaretledik ve New Sketch komutuyla yeni bir eskiz düzlemi olarak kullandık. Öncelikle Project Geometry komutuyla bir önceki adımda oluşturmuş olduğumuz noktanın bu düzleme iz düşürülmesini sağlayalım. Daha sonra daire komutuyla merkezi bu noktada olan ve çapı 25 mm olan bir daire çizdik. Finish Sketch komutuyla yeniden katı modelleme ortamına döndük. Ekstrüzyon komutunu çalıştırıyorum. Kesitimi seçiyorum. İşlem olarak kesme işlemi olacağını söylüyorum. Yön yukarı doğru ve parçanın tümü dediğimde gördüğü tüm parça katı parçayı kesecek anlamına geliyor. Şimdi Grounded Point adı verilen bir başka çalışma noktası var. Ona bakalım. İkisi arasındaki temel fark aslında şudur. Point dediğimizde var olan geometri kullanılarak tanımlanan noktalardan bahsederiz ve bunlar ilişkiseldir. Geometri değişirse noktaların konumu da değişir. Grounded Point ise daha farklı bir tanımlama yöntemine ve niteliğine sahiptir. Öncelikle referans olacak bir nokta işaretlememiz gerekiyor. Merkez noktasını işaretledik. Dikkat ederseniz bir sembol, eksen sembolü çıktı ve bu eksen sembolünü kullanarak sabitlenmiş çalışma noktasını tanımlayacağız. Z ekseninin okunu işaretlediğim an böylece Z ekseni yönünde bir öteleme miktarıyla noktayı tanımlayacağımı söylüyorum. 25 mm dedik ve OK ile noktayı tanımladık. Dikkat ederseniz burada çalışma noktamız tanımlanmış oldu. Şimdi bir önceki adımda yaptığımız gibi yeni bir düzlem tanımlayacağız. Bu düzlem XY düzlemine paralel ve buradaki noktadan geçen bir düzlem olacak. Bu düzlemi işaretleyip sağ tuştan New Sketch komutuyla bir eskiz düzlemi olarak tutuyoruz.
Project Geometry ile öncelikle bir önceki adımda yarattığımız noktayı işaretliyoruz ve düzleme iz düşürüyoruz. Daha sonra daire komutuyla merkezi bu olmak üzere ve çapı da 18 mm ile yeni bir daire çiziyoruz. Katı modelleme ortamına dönelim ve ekstrüzyon komutunu çalıştıralım. Öncelikle kesiti belirtiyoruz. Birleşme işlemi olacak. Buradan da to next ile ilk bulduğu yüzeye kadar ilerlesin diyoruz. OK ile işlemi uyguluyoruz. Böylece çalışma noktalarının nasıl tanımlandığını ve kullanıldığını görmüş olduk.